Henry Kissinger diyor ki, Amerika ne zaman yeni dünya düzeni kurma niyetinde olsa, şu veya bu şekilde daima Wilson ilkelerine geri dönmüştür. Wilson ilkelerini hatırlayacak olursak, Wilson temelde azınlıkların kendi geleceğini belirleme hakkını vurguluyordu. İşte çözüm süreci de tekrar bu ilkelere ulaşmak amacıyla hükümete yapılan yeni dayatmadan ortaya çıkmış bir süreç. Başka bir ABD başkanının ağzından buna cevap verelim. Roosevelt diyor ki, yalnızca mistikler, hayalperestler ve gayrimilli entelektüeller barışın insanın doğal durumu olduğunu iddia ederlerdi. Yine onun benimsediği bir hikaye durumun gerçek yüzünü özetliyor. Bir gün kurtlar ve koyunlar bir araya gelir. Kurtlar şöyle der, sizinle barış yapmak istiyoruz. Ama aramızdaki düşmanlığın nedeni çobanlar ve köpekler. Onlar sizin tarafınızda olduğu sürece bize zarar veriyorlar. Eğer onları uzaklaştırırsanız, biz de size saldırmayız ve barış içinde yaşarız. Koyunlar bu teklifi kabul eder. Çobanlarını ve köpeklerini uzaklaştırırlar. Fakat bu defa korumasız kalan koyunlar, kurtlar tarafından kolayca avlanır. Asizce kim kurt, kim koyun bu süreçte yorumlarda belirtin.